Amasya Belediyesi'ne ait Şeyh Hattat Hamdullah Hüsnü Hat ve Yazı Tarihi Müzemizi gezmeye devam ediyoruz. Müzemiz Türkiye'de hem hat sanatından hem de yazı tarihinden bahseden ilk ve tek müzemizdir. Müzemizin bu bölümünde yazının ortaya çıkışı ve günümüze gelişini gösteren bir tablo vardır. Tablomuzun bu tarafına baktığımızda İslami inanışa göre yazının nasıl ortaya çıktığı anlatılır. Yani İslami inanışa göre yazı Hazreti Adem Aleyhisselam'a Allahu Teala'nın isimleri öğretmesiyle birlikte ortaya çıkmış ve günümüze kadar gelmiştir. Bu bölümde ise yazının modern bakış açısına göre farklı kültür ve medeniyetlerin etkileşiminden ortaya çıkarak günümüze gelişi bizlere detaylı bir şekilde anlatılmaktadır. Burada görmüş olduğunuz eser ise Mısır medeniyetine ait bir hesap makinesidir. Üzerinde görmüş olduğumuz toplam altı adet taş vardır. Bu altı adet taş top üzerinde bulunan deliklere yerleştirilerek hesaplama işlemi yapılır. Bu bölümde ise yazı tarihinin en eski örnekleriyle karşılaşıyoruz. Şu görmüş olduğumuz eser Hitit dönemine ait bir arazi bağış belgesidir. Yine burada karşımıza tarihin en eski medeniyetlerinden biri olan Maya medeniyetine ait yazı örnekleri, gifler çıkmakta. Bu gifler tek başına bırakıldığında herhangi bir anlam ifade etmezken bir araya getirildiğinde bütüncül ve anlamlı bir yazı oluşturmaktadır. Bu bölümde ise yazının milletlere göre tarihsel gelişim seyrini gösteren bir grafik, alt tarafta ise yazının coğrafi serüvenini gösteren bir harita mevcuttur. Bu haritada da en çok ilgimizi çeken İnka medeniyeti ve İnkaların geliştirmiş olduğu ip üzerine düğüm atılarak oluşturulan yazı tekniğidir. Şimdi sizlere İnkalara ait olan bu ip üzerine düğüm atılarak oluşturulan yazı tekniğinden biraz bahsedelim. İnkalar ip üzerine atmış oldukları düğümlerle bir yazı stili geliştirmişlerdir. Örneğimizde de gördüğünüz gibi ip üzerine atılan düğümlerin sayıları değişmektedir. Bu değişim aynı zamanda farklı harf ve şekil anlamlarına da gelmektedir.
İp üzerine atılan düğümlerin sayısı ve büyüklüğü farklı farklı yazı stili ve anlamları demektir. Neticede bu iplerin renkleri bile anlamlarını değiştiren önemli noktalardan bir tanesidir. Fakat acı olan şudur ki İnkaların tarih sahnesinden silinişi bizim bugün bu alfabeyi anlamamızı ve çözmemizi imkansız hale getirmiştir. Müzemizdeki gezimize devam ederken bizleri Asr-ı Saadet bölümü karşılıyor. Asr-ı Saadet bölümünde sizlere Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den biraz bahsedelim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aslında okuma yazma bilmeyen eski Arap tabiriyle ümmi bir kişiydi. Ama buna rağmen devletler arası yazışmalara önem verir ve diplomasiyi iyi bilirdi. Buradaki eserlerimizde de Hazreti Peygamber'in özellikle şu alt bölümde bulunan eserlerimiz Gassani emirine ve dönemin yalancı peygamberi Müsellemetül Kezzab'a yazdırmış olduğu cevap niteliğindeki mektuplarıdır. Üst tarafta görmüş olduğumuz eserler ise Tebbet, Tekasur ve Hümeze surelerinin yazılmış örnekleridir. Yine Asr-ı Saadet bölümümüzde Hazreti Osman döneminde oluşturulan Kur'an-ı Kerim'e ait bir örnek, üst tarafta da Hazreti Ali döneminde oluşturulan Kur'an-ı Kerim'e ait bir yazım örneği bulunmaktadır. Bu bölümümüzdeki eserlerin orijinalleri aslında Topkapı Sarayı'nda sergilenmektedir. Eserlerimizin siyah bölümü ceylan derisi olduğu için ceylan derisi özelliği gereği havayla temas ettiğinde bozulma özelliği gösterir. Bu, bundan ötürü bu eserler Topkapı Sarayı'nda senenin belli günlerinde sergilenir. Burada görmüş olduğunuz eserlerde o sergileme esnasında özel izinle çekilen fotoğraflardan ibarettir. Müzemizin bu bölümünde de sizlere müzemizde bulunan Mushaf-ı Şerifler hakkında bilgi verelim. Bu görmüş olduğunuz Mushaf-ı Şerif, Ahmet Şemseddin Karahisari hattıyla yazılan ve müzemizdeki mevcut musaflar içerisinde en büyük Mushaf-ı Şerif'tir. Ahmet Şemseddin Karahisari Efendi bu musafı yazmaya başladıktan kısa bir süre sonra vefat eder. Dönemin padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın bu eserin yarım kalmasına gönlü razı olmaz ve eserin tamamlanması için bir ferman çıkartır ve emir verir. Bu emir üzerine eseri tamamlayabilecek yetenekte kişinin Hasan Çelebi, yani Ahmet Şemseddin Karahisari Efendi'nin talebesi olan Hasan Çelebi olduğuna kanaat getirilir ve bu musafı tamamlama görevi Hasan Çelebi'ye verilir. Hasan Çelebi bu musafın yazımını tam on altı yılda, süsleme sanatı dediğimiz tezhibini ise on iki yılda tamamlamıştır.
Mushafımızın en önemli özelliği her sayfamızda dört adet tezhip yani süsleme sanatımız bulunmaktadır. Fakat bu tezhiplerden hiçbirisi birbirine benzememektedir. Burada da yine farklı hat teknikleriyle yazılmış mushaf örneklerini görmekteyiz. Bu ise orijinal taş baskı bir Mushaf-ı Şerif örneğidir. Bu bölümde ise on üçüncü yüzyıla ait olan orijinal mushaf sayfalarıyla karşı karşıya gelmekteyiz. Bu görmüş olduğunuz sayfalar on üçüncü yüzyıldan günümüze kalmış orijinal örneklerdir. İçerisinde e, zekat ve zekatın kimlere verileceğine ilgili ayet-i kerimeler ve Hazreti Adem, Hazreti Adem eşi Havva ve cennetten nasıl kovuluşunu anlatan Bakara suresine ait ayet-i kerimeler mevcuttur. Gezimizin bu bölümünde müzemizdeki en önemli eserlerden bir tanesinin önündeyiz. Bu eser halen yaşamakta olan ve yaşayan hattatlar içerisinde en yaşlı hattat unvanına sahip, aynı zamanda Reisül Hattatin yani hattatların reisi olarak da anılan Hasan Çelebi'ye aittir. Aynı zamanda Hasan Çelebi hocamız, üstadımız ülkemizi uluslararası hat yarışmalarında jüri üyesi olarak da temsil etmektedir. Eserimize dönecek olursak, Üstadımız Hasan Çelebi bu eseri tam on iki kase altın kullanarak müsenna yani hattatların kendi arasında aynalı teknik dediği bir teknikle kaleme almıştır. Eserimizde Kaf suresi on altıncı ayeti kerimede bulunan وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ mealen biz ona şah damarından daha yakınız ayeti kerimesi yazılıdır.